Bu dersimizde oğul hazırlığı ve çıkışı konusunu işleyeceğiz. İlkbaharda kovanda işçi ve erkek arı sayısı artıyor, yumurta azalıyor ve işçi arıların çoğunluğu kovan önünde küme oluşturuyorsa, peteğin alt ve yan kısımlarında çok sayıda ana arı yükü varsa kovan oğula hazırlanıyor demektir. Demek ki yavru kesiliyor, e, kovan önünde arılar küme oluşturuyor ve peteğin alt ve yan kısımlarında da çok fazla ana arı yükü var. Bunlar hepsi oğulun e, göstergeleridir. E, arı yığılmasını, e, arı yığılmasını sıcak havada kovan önündeki yığılmayla karşı, karıştırılmamalıdır. Zaten oğul genelde ilkbaharda verildiği için ilkbahardaki kümeleme büyük ihtimal oğuldur. Yani yazın olsa belki bunu düşünebiliriz. Oğul hazırlığının ilk başlangıcında hazırlanmış gözlere yumurta bırakılır ve larva gelişir. Ayrıca bu gözlere işçi arılar da yumurta taşıyabilirler. Ana arının besini azaltılarak zayıflaması ve uçuşa hazır hale gelmesi sağlanır. Normalde ana arı uçmaz, çiftleşme için tek uçar. E, çünkü ana arı yumurtadan çıktıktan sonra dahi bir türlü uçamaz. Ancak e, belli bir süre sonra çiftleşmek için uçar ve bazı nadir hallerde de kovan dışına çıkabilir. Ama genelde uçmazlar. Ama e, oğul döneminde giderek zayıflar ve uçmaya hazır bir hale gelir. Oğul kovanı terk etmeden birkaç gün önce tarlacıların bir bölümü keşif yaparlar. Yerleşme yerini Nasano feromonu ile işaretler ve, de, ve dansla kovan içini tarif ederler, içinde tarif ederler bu e, gitmeleri gereken yeri. E, oğula çıkacak olan işçi arılar midelerini bal ile doldurur ve aniden kovandan ayrılırlar. Yani bir anda o arılarınızın büyük bir bölümünü kaybediyorsunuz. Ve aynı zamanda büyük bir bal da kaybediyorsunuz. Çünkü giden her arı, her arı içerideki balın bir miktarını yiyip öyle gidecek. Yani oğul vermek demek hem balınızdan kayıp hem de arılarınızdan kayıp demektir. E, haliyle bunlar mideleri bal ile dolu olduğu için e, sizi sokamazlar. E, o yüzden oğul arıları genelde insanı sokmaz. E, ana arının gözünün sırlandı. dokuzuncu günde eski ana arıyla koloninin yüzde otuz ile yetmişi e, ergin arısıyla birlikte çıkıp gider. E, demek ki e, ana arının gözünün sırlanması yetiyor. Yani ana arı gözü sırlandığı an kovan terk ediliyor. Ama gerçekten böyle mi? Değil. Yani oğula yatan bir kovanı gördüm yani. E, içeride ana, anası olduğu halde sırlanmış birçok ana arı petek, e, ana arı gözü de vardı. E, ama burada böyle bir bilgi de yazıyor ama yani doğru yansıtmıyor. E, genellikle oğul sıcak güneş ve sakin bir günde saat on ile on dört arasında çıkar. Dediğim gibi bu kadar e, detay fazla olabilir bizim için. Çünkü herhangi bir saatte de çıkabilirler. Ama genellikle bu saatlerde çıkıyormuş. Ana arının kokusuyla koordine olan arı oğul, e, ana arı kokusuyla koordine olan arı oğlu e, birlikte uçar ve kovanın yakında geçici konaklama yerine gider. E, ve daha sonra da daimi konaklama yerine geçerler. E, tabi daimi konaklamaya geçmeden önce o arıların hemen alınması lazım. Genelde bir dala konarlar. Oradan sirkeleyip alabilirsiniz. E, koloni oğul vermeye devam edecekse birinci oğul dışındaki oğullar genç ana arılarla çıkarlar. En son çıkan oğul da kovandaki dölsüz ana arıların tamamı bulunur. E, bu ana arıların sadece bir tanesi çiftleşerek ana arı görevi yapacaktır. Ancak son çıkan oğullar çok küçüktür. Çünkü e, ilk baş ilk giden yüzde ellisini götürür. Geriye kalan yüzde elli kalır. yüzde ellinin de bir daha yüzde ellisi gidince ilk yüzde elliye göre daha az bir yüzde elli e, sayı olur. Sayısal olarak. Yani bu yüzden çok arı kaybını ilk oğulda yaşarsınız. Ve giderek bu azalır. İlk çıkan oğula birinci, e, birinci oğuldan yedi sekiz gün sonra ikinci, ikinci oğuldan üç beş gün sonra üç ve yine bu şekilde devam ediyor. Bu oğullar kovana alınca ana arılardan bir tanesi koloni tarafından benimsenir, diğerleri öldürülür. Kabul edilen bakire ana arı çiftleşme uçuşuna çıkar ve yumurtlamaya başlar.
E, bu görmüştük işte böyle geçici konaklama yerine geçmeden önce arılar e, daimi konaklama yerine geçmeden önce geçici bir konaklama yerine geçerler. Gördüğünüz gibi hayli fazla arı var. Yani bütün bu arılarınızı kaybettiğinizi düşünsenize. Aynı zamanda bir o kadar da bal gidiyor. O yüzden oğul vermek her zaman e, ekonomik olarak sizin için bir eksidir. E, oğlun peki kovanı nasıl alacağız oğlu? Oğlun bulunduğu yerden almasına dikkat edecek en önemli husus ne zaman çıktığını bilinmesidir. Oğul karnı balla dolu olarak çıktığı için sokma eğilimi göstermez ancak üç dört gün içinde bal miktarı azalacağına ve yeni yerleşim yeri bulamadıklarında huzursuz ve saldırgan olurlar. Oğul alçak bir dal konmuş ise dal kesilir. İçerisinde elde varsa ballı poleni yoksa temel petek çerçevede bulunan bir kovanın uçma deliğine konularak kovana girmeleri beklenir. Ee, yüksek bir yere konmuş ise özel hazırlanmış, özel hazırlanmış bir çubuk ucuna yerleştirilmiş bir torba yardımıyla alınarak aynı işlemler tekrarlanır. Altına kovan konulacak şekilde konaklayan oğul için diğer kolonilerden toplanmış ergin arısı olmayan ballı polenli ve yavru dört beş çerçeveli boş kovan oğlunun altına konulur. Boş kovan oğlunun altına konulur. Ani bir vuruşla oğul çerçeveler arasında bırakılan boşluğa düşürülür ve kovan kapatılır. Yani kovanı altta bırakıyoruz ve oğlu sert bir şekilde silkeliyoruz ve tüm arılar kovanın içine düşüyor. Ve bu sayede oğlu kurtarıyorsunuz. Tabi ana arının içeride olduğunu, içeride olması çok önemli çünkü içerideyse e, içeri düşen bütün arılar tekrardan eski yerine geri dönerler. E, oğul konulan kovan olduğu yerde bırakılır veya arılar taşınır. Ana arı kovan içerisinde olduğu müddetçe arılar kovanı terk etmez. Bir kısım eski arılar gider ancak akşam üzeri tekrardan dahil olurlar. E, arıların konmuş olduğu dal kesilerek yakılır çünkü orada bir koku vardır. O koku yok edilmesi lazım. O yüzden yine o kovan yerleştirilmiş birkaç gün sonra eski ana arı genç bir ana arı yerleştirmeli. E çünkü çıkan ana arı eski ana arıdır. Çünkü yenisi kovan eski, ilk kovanda kalıyor. Çünkü oğula çıkan e, kovanda eski ana gider. O yüzden anayı değiştirmek iyi olabilir. Tabi zamanlama çok önemli. Eğer artık bal yakım sezonuna yaklaşıyorsanız e, bu riskli bir hareket olur. Çünkü içeride yavru olmayacak. E, bu da tehlikeli bir şey. Ama genelde ilkbaharda olduğu için bunlar e, değiştirebilirsiniz. Ayrıca oğulların üretim ayrıca oğulların üretim dönemine güçlü girebilmesi için haftada bir adet sırlı kuluçkalı çerçeve verilmelidir. Çünkü ana arı on dört gün boyunca e, yumurtlayamayacak. Aynı zamanda e, bunun kapalı e, açık olduğu gözleri de düşünürsek, yani bir, kov, bir koloninin eğer oğul verilirse tam bir aylık bir kaybı vardır. Bunu böyle sırlı kuluçkalarla destekleyebilirsiniz. E, ve, e, diğer konuları bir dahaki videoda izle, e, işleyelim. E, şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum.